Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'a yine bir çizim oyunu oynayacağız. Bu sefer bir tema seçip takım arkadaşımızla birlikte oyunu kazanmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Benim bir takım arkadaşım yok ama umarım iyi birilerini bulabilirim. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Merhabalar, benimle takım olmak isteyen biri var mı ya? Arkadaşlar yok mu? Lütfen. Bir benimle takım olsun. Şuraya geçeyim o zaman ben. Arkadaşlar. Çift, hadi bakalım kimle eşleşeceğim. Hadi ya, biri bana gelsin be dostum. Kimse yok mu? Hiçbir arkadaşım falan yok mu benim arkadaşlarım? Davet ediyorum sizi. Hadi gelin ya. Hadi başarabiliriz hep birlikte. Eee, eşleştik. Ee, şunu seçelim. Hug Reader ne ya acaba? Git. Hug Reader ne demek? Bilmiyorum ki, ben bakmam lazım. Vaktim de az. Ay, bunu mu çizeceğim? Nasıl çizeceğim ki? Şu renk desem, bir domuz çizsem. Şöyle. Şöyle kafası. Şöyle burnu. Ay böyle yapmayalım. Direkt domuz çizeyim bari, ne yapayım? Şöyle bir domuz. Şöyle burnu olsa. Ya değiştir değiştir. Boyut çok fazla. Arkadaşlar niye böyle oldu bu? Bilemedim ki dostlar. Şöyle domuz burnu. Siyah gel. Şöyle gözler. Şurada domuz kulağı çizelim. Biraz şöyle. Hiç domuz olmadı ki bu. Şöyle de iki burun. Oldu mu? Ha? <laughs> Oldu mu arkadaşlar? Domuz. Ee, ama dostum hiç oldu mu ya böyle? Ne yapacağım ben anlamadım ki. Bu çizimi hiç beğenmedim. Sana banyo mu gelmiş? Banyoyu nasıl yapabiliriz ki bu arada? Hmm, şöyle mesela bir alan yaparım. Ondan sonra şuraya bir küvet yaparım. Şöyle. Altı şöyle olur. Ondan sonra şuraya bir musluk yaparım. Su akıtırım. Mavi sular. Klozet yaparım. Sanki benimki daha iyi oldu dostum seninkinin yanında ya. Şöyle mesela bir halı yaparım. Şuraya da bir lavabo yaparım arkadaşlar. Nereye yapacağım ki lavabo? Lavabo kalmadı. Şöyle bir ayna. Ne oldu şimdi? Ha, tekrar bundan devam mı yapıyorum? Ne yapıyorum bilmiyorum. <laughs> Bu nasıl bir oyun ben anlamadım ki. Tamam, şöyle domuz rengi. Bu arada bu renk aynı domuz rengiydi ya. Niye ben bunu oynadım ki? Gayet güzel bir domuz rengiydi yani. Tamam. Şöyle tamamlayalım dostum yine. Gayet güzel bir domuz işte bu. Aa, yani bu oyunu hiç anlayamadım ki ben. Şöyle şu kafanı şöyle yapsam. Domuzdan çok başka bir şeye benzedi ama. Nasıl başaracağız acaba bu işi biz ya? Vallahi. Şöyle gölgelemeler falan yapayım bari. Ne yapayım? Şöyle. Ne yaptığımı anlamıyorum ki hiç. Sonunda biri kazanacak. Ama kim?
E hep ben yapıyorum. En sonunda bitiyor mu artık? Herhalde bitiyor arkadaşlar artık. Şöyle halıyı da tamamlarım. Tamam mı? Şöyle boyutunu küçült. Şunu sil bakayım. Tamam. Şöyle halımı da tamamladım. Başka ne yapabilirim buraya arkadaşlar? Şöyle maviyle suyla doldurabilirim. Şöyle biraz. Ha. Lavabo budur ya. Nasıldır? Başka nasıl olur ki? Olamaz. Şuraya bir ayna gibi bir şey yapayım. Şuraya bir tuvalet kağıdı yapayım mesela. Şöyle kağıt. He. Başka ne yapabilirim? Işık yapabilirim. El yıkama alanımıza yer kalmadı. Şöyle bir ışık. Yani değil mi? Başka nasıl bir şey olur ki? Şunun içini boyasam. Şöyle grimsi. Şöyle boyasam mesela. Kapağını da boyayayım. Ha. Ya bu kadar geldi elimden ya. Ya içine ettim ya. Neyse bakalım. Bakalım kim birinci olacak ya. Katman. Çok gerginim. Diğeri hiçbir şey yapmadı ama rakibim. Yani takım arkadaşım. Süre doldu. Eserleri şimdi sergilendi. Ee, ne yapacağız şimdi? E yani kim birinci oldu be? Ha şuraya tamam hadi senle. Ee, piknik olsun. Aa, ben tema yapabiliyor muyum? Squid Game yapmak istiyorum ya ben. Squid Game. Tamam. Şimdi Squid Game yapacağız arkadaşlar. Bunu güzel yapacağıma inanıyorum. Şöyle kırmızıyı aldık. Hatta pembeyi aldım. Önce kafasını yapacağım. Kokana kochi pias. Bu kadar basit. Öyle değil mi ama? Budur ya. Vallahi budur. Şimdi şurasına tekrar bir üçgen çizip şurayı da bir tık silmem lazım canım. Bu silgi ne kadar iğrenç bir silgi bu arada. Niye böyle? Şöyle biraz büyüteyim de bari. Heh, tamam. Gayet güzel oldu aslında. Aa, ama siyahlarla bir diyorum ki geçeyim şöyle. Şöyle şuralarından geçeyim arkadaşlar. Okey. Şöyle düğmeleri falan vardı bunların. Bence gayet güzel oldu ya. Kötü mü? Bence çok iyi. Şöyle mesela şuralarında bir beyaz yapayım. Allah. Nükleer silah mı çıktı sana? Ee, okey. Böyle bir nükleer silah pek yok ama ben bu oyunu niye anlayamadım ya? Şimdi ben senin nükleer silahını yapamam ki. Bu kalp yapmışsın, tamam. Kalpe ekleme mi yapayım? Silah mı yapayım? Nükleer silah nasıl yapabilirim? Hidrolik asit yapabilirim mesela. Buralarından kalpler mi fışkırsın? Ha, asitler fışkırsın. Dur şöyle olsun o zaman. Ha, biraz daha yeşil atıklar yapalım. Çok kötü oldu. Ben anlamadım. Vallahi anlayamadım ki ama. Ama hiç anlayamadım ki ya. Ay benim resimlerimi beğeniyor birileri. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ha, biz yaptığımız resimleri orada sergiliyoruz. Onlar da bize puan veriyor.
He, böyle mi yaptın? Yani olabilir. Ay, beyazla gelmişiz. Şöyle şuralarını beyaz yapacaktım dostum. Şöyle. Heh, siyahla tekrar şöyle geçeyim. Düzeltelim biraz. Ya arkadaşlar çok sağ olun ya. Güzel mi olmuş gerçekten resimlerim? Çok teşekkürler. Başka ne yapsam ki mesela? Arkasına aa bak devamını yapabilirim arkadaşlar. Şuraya da diğer Squid Game karakterlerini yapabilirim. Şöyle. Şöyle siyah alalım. Bu da kare olsun mesela. Heh, bu da yuvarlak olsun. Bunu çizemedim. Yuvarlağı çok kötü çizdim vallahi. Şimdi şöyle ol. Arkasında kal biraz. Tamam mı? Şöyle ol sen de. Onun arkasında kalırsan iyi olur. Şöyle siyah alayım şuradan. Pardon. Pardon canım. Tamam, bunların da kolları şöyle olsun. Ne? Gimet bir şey bir şey. Ama nükleer silah diyorsun yavrum da bu hiç olmadı ki ya senin yaptığın şey. Ya ben bunu ne çizeyim dostum? Nükleer silah. Tamamlayabiliriz sanki. Dur bakayım neye tamamlayayım mesela. Şöyle daha güzelleştirebilirim bence. Şöyle alalım. Yine senin sanatına hiçbir şey yapmak istemiyorum tabii ki de. Herkesin farklı bir sanatı vardır. Dur, kırmızısını daha güzel yapacağım, bekle. Gayet güzel. Vallahi çok bozmak istemiyorum sanatını. <gasps> Ama yapacak da bir şey yok gibi. Bana kırk beş puan vermişler arkadaşlar. kırk beş like. Çok teşekkürler. Demek ki güzel mi yaptım yani? Hadi bakalım. Bak, Squid Game'i daha iyi yaptım bu arada. Ona daha fazla puan verirseniz sevinirim. Gidip birazdan eserlerime bakacağım. Sanat eserlerime. üç, iki, bir. Sanırım bitirdik artık. Süre doldu. Eserlerim şimdi sergilendi. Ben gidip bir eserime bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle gidip bir eserlerimi görmek isterim. Bak Squid Game'e bak. Abi nasıl çizmişim. Nasıl çizmişim kız ben bunu. İyi çizmişim ha. Başka ne çizmiştim? Bunu da seninle birlikte yaptık dostum. Bunu da ben yaptım. yirmi beş like almış ha bu. Oha ya, sanat eserlerime bakın arkadaşlar. Ay bu ne? Ha, bunu da ben çizdim, domuz. Hadi devam o zaman. Çok teşekkür ederim puan verdiğiniz için arkadaşlar. Geldim ben. Hadi biri beni alsın hemen. Hadi şuraya gideyim o zaman, dur. Dur dur yanına geleyim. Hadi biri gelsin. Oo, altmış beş puan veriyorlar bana. Çok teşekkürler. Hadi biri gelsin lütfen. Kimse yok mu? Resim yapacağız. Kimse yok mu? Evet, çift çift olduk. Hadi yapalım. Ee, deniz böceği, maymun. Ben maymun yapmak istiyorum. Hemen maymun yapacağım. Şimdi arkadaşlar, maymun nasıl yapılır adlı çalışmamız. Bu kahverengi mi? Şöyle bir kahverengi lazım. Hı. Maymun. Şöyle maymunun bir kafası olur. Kulakları nasıl olurdu bu maymunun? Maymunun şöyle bir kolu olur arkadaşlar. Şöyle ama.
İlerler. Diğer kolu da şöyle olur. Bacakları da şöyle olur. <laughs> Böyle mi olur? Aa, umarım böyle olur. İnsan oldu ama bu. Aa, benzedi kız. Vallahi benzedi. Bir de kuyruk yapacağım şimdi. Maymun kuyruğu. Şuradan şöyle çıkacak. Heh. Budur ya. Vallahi budur. Şöyle, şöyle bir göz yaparım. Maymun gözü. Bunun maymunların ağzı nasıl oluyordu? Ay, bunu yapmamalıydım. Bunu yapmayacaktın Sibel. Ee, evet. Siyah alıp şöyle gölgelendirmeler yaparsam eğer gayet güzel olur gibi. Değiştir. Düğün. Ee, bu niye bana kaldı şimdi? Dostum niye hiç yapmadın ya? Gelinlik çizeceğiz bir de şimdi. Hiç yoktan. Şöyle boynun var. Şöyle strapless gelinlik yapsam. Ha, bu niye bana kaldı gerçekten? Hiç iyi olmadı ablacığım. Şöyle boynunu ekleyelim. Kollarını. Niye böyle oldu? Aslında kollarını şurada ekleyebilirdim. Neyse, ellerini çiçek verelim bari şunun. Bir de duvak ekleyeceğim tabii. Ay, böyle duvak mı olur yavrum? Heh, şunu da şöyle yapacağız. Süsleyeceğiz. Şöyle boyuyorum. Şuna da çiçek ekleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Şöyle. Aa, maymunum. Aa, çok tatlı olmuş maymunum. Ama şurayı çizememişsin farkındaysan. Canikom, şöyle yapacaksın. Ama Allah razı olsun yapmışsın. Sevimli olmuş. Şöyle de gölgelendirmeler yaparız. Şöyle ayakları olsun. Elleri olsun. Bir şey diyeceğim, maymun kulağı nasıldı ona bir bakmam lazım hemen. Ha, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir suratı var. Şurasında burnu var. Tamam. Kulakları basitmiş ya. Kulakları normal kulak. Şöyle kulakmış. Ya çok tatlı oldu ama bu. Kulağı öğrenmem lazımdı. Yoksa olmaz. Tamam, burnu da hallettiğimize göre. Ya çok tatlı oldu, yerim kız seni. İnanılmaz tatlı olmadı mı? Vallahi bayıldım. Ne yaptık? Hiçbir şey eklememişsin ki yavrum ya. Üf. Yani ayıp ettim biraz sanki canım. Gelin yapacağız şimdi. Gelin gelin. Gelin. Saçların çok iyi, gelin. Şöyle hallettik mi? Tamam. İyi ha, bunları çizmişsin. Tamam, yine hiç yoktan iyidir yani. Şuraları şöyle, bu hiç olmamış farkındaysan eğer. Okey. E, düğün dedik. Damat ekleyeceğiz bir de şimdi. Bir de damadımız eksik ya yavrum. Şöyle saçları olsun bu damadın da. Şöyle gözleri olsun. Bir de damatlık. Şimdi damatlık yapacağız. Şu siyah bir damatlığımız var. Yes. Takım elbise. Siyahla kontürler yapıyoruz.
Damat bey. Damat bey, saçınız çok çirkin oldu damat bey. Şöyle yapalım. Heh, bir de ay süre doldu. Aa, ben seksen beş like'ım var. Arkadaşlar. Bir şey değil mi? Bayağı iyi yaptım bence. Bak gidin şu maymunuma bir puan verin ama. Bakın. Maymunum çok tatlı olmamış mı? Ay hadi ben sana like vereyim. Arkadaşlar maymunumu beğenin hadi. Aa, muz yapmış, çok tatlı olmamış mı? Gerçekten inanılmaz tatlı olmuş. Gelinliğime de verin. Aa bak bu da çok güzel. Güzel olmuş ha. Hadi puanlar puanlarınızı kapıştırın. Aa, yılbaşı ağacı çok tatlı. Evet, bu neymiş böyle? Prens mi bu? Gayet iyi. Bu hot dog mu? Bu da güzelmiş. Vallahi beğendim arkadaşlar. Bu arada seksen beş like'ım var. Ee, ama Coco Colastic'in iki yüz doksan like'ı var. Ben yine güzel şeyler çizdiğime inanıyorum. Sen olsaydın bana kaç like verirdin? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Ve bu oyunun devamı gelsin mi? Hala like'ım geliyor bakın. Yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.